Merhaba arkadaşlar, bugün size Osmanlı'da çayın tarihi nasıl geldiğini falan filan anlatacağım. Osmanlı'daki çay. Bildiğimiz çay. Yani şu. Bunun nasıl geldiğini anlatacağım. Bu ilk olarak ilk geldiği Osmanlı'ya şeymiş. Bu çay aslında ilk olarak Çin'den tüm dünyaya yayılmış. Osmanlı'ya da ilk geldiği zamanlar 1700'lerin sonu bir de 1800'lerin başıymış. Herhalde öyle biliyorum yani. Öyle sonra işte bunlar devam etmiş, artmış artmış. Çiftçilik yapılmaya başlamış Trabzon tarafında. Devlet de zaten o zamanlarda destek veriyormuş. Abdülhamit falan bayağı destek veriyorlarmış bir de. Yapıyormuş çiftçiler falan üretiyorlarmış. Tarım şeyinde o da varmış. Sonra işte devlet şey yapmış. Bunu çaya vergi koymuş. Sonra Trabzon valisi harekete geçmiş. Bu çaya işte vergi koyulmamalı, daha çok destek verilmeli çoğalması için demiş. Öyle bir bildiri göndermiş devlete. Devlet de vergiyi kaldırmış hemen. Sonra işte çay gittikçe artmış. Sonra çayhaneler 1850 ve ondan sonrasında o zamanlarda yani 1850'lerde bayağı artmış çayhaneler. Devlet memurlarının buluşma yeri olmuş. Öyle artmış. 1850'den sonra 900'lerde, 1900'lerde, 900'ler, 950 falan o zamanlarda bayağı çoğalmış çay. Sonra işte şey olun 1990'larda gelince çayın, çayhanelerin, kahvehanelerin en çok dolup taştığı zaman olmuş. Çayın aşırı yaygın olduğu, dolup taştığı zaman olmuş. Zaman olmuş işte. Bu çay da işte insanların buluşma yeri haline gelmiş böyle. İnsanlar böyle buluştukları yerler olmuş devlet memurlarının. Böylece sosyal hayatta büyük bir yeri olmuş. Şimdi de o yüzden çayı bayağı içiyoruz yani. Çay bizim sosyal hayattaki en çok içtiğimiz içeceklerden olmuş yani böylece. Yani videomuz bu kadar sanki. Yok da. Çay işte o zamanlarda gelmiş. 1800'lerin başında. 19. yüzyıl.
Ama ondan önce yokmuş çay. Çay diye bir şey. Siz belki bazılarınız sanıyordur. Çay ta eskilerde böyle beyaz zamanlarında falan. O zamanlarda böyle Fatih Sultan Mehmet zamanında çay içiyorlar. Yeniçeriler böyle çay içiyor falan. Öyle bir şey yok aslında. Sonradan gelmiş bayağı çay. Videomuz bu kadar. Kapatıyorum.